Bu videomuzda alert fonksiyonunu göstereceğim. Fakat bundan önce nasıl ilerleyeceğimizi anlatayım. Önce çokça kullanılan fonksiyonları göstereceğim ve bazı fonksiyonların birbirinden farkını göstereceğim. Ondan sonra JavaScript ile başta temelleri göreceğiz. Sonrasında daha detaylı olarak ilerleyeceğiz. Ama önce çokça kullanılan fonksiyonları göstereceğim. Bunlardan birisi alert fonksiyonu. Alert fonksiyonu Türkçe'ye çevrildiğinde kelime anlamı olarak aslında alarm gibi bir anlama denk geliyor. Fakat ekrana çıkan bazı pop-up'lar var bazı sitelerde, biliyorsunuz. Girdiğinizde ekrana bir pop-up şeklinde mesaj geliyor. Bunları alert fonksiyonu ile yapabiliyoruz. Yukarıdan böyle bir pencere açılıyor ve orada bizim mesajımız yazıyor. Bunu alert fonksiyonu ile sağlıyoruz. Çokça kullanılan fonksiyonlardan birisi. Alert yazıyorum ve arasına mesajımı yazacağım. Ne diyelim? JavaScript derslerine hoş geldiniz diyelim. Alert fonksiyonu sayesinde bu şekilde sayfamız çalıştığında ekrana bir mesaj verdirebiliyoruz. Gördüğümüz üzere bu şekilde açıldı. Sayfamız yüklendiği an mesajımız ekrana geliyor. Burada gördüğümüz üzere böyle pop-up şeklinde bir mesaj verdirebiliyoruz. Direkt olarak ekranın içine yazı yazdırmıyoruz. Bundan sonraki videoda da direkt olarak ekranın içerisine yazı yazdırmayı göstereceğim. İzlediğiniz için teşekkürler.